Bugün mercanın içinden geçtim be. Of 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 deli oluyor. Of of of.
Çek çek.
Of of boya bak.
Oh, sü- süper.
Efsanesiniz be. Mehmet abi aldım dedi. Of of ayna verdi. Babalingo. Uf. Sen var ya efsanesin ya. Balığın boyuna bakın ya, süper ya. Of. Of of yavrum. Of of. Arkadaşlar mercanı atarken zargana geldi. Kobra kobra. Arkadaşlar yepyeni bir videodan selamun aleyküm. Arkadaşlar mercan başlamış meralarımızda. Bugün e, Mehmet abiyle daha önce mercan avı yaptığım e, abim vardı. O çağırdı arkadaşlar beni. Gel Mehmet dedi, sabah sabah mercan avı yapalım. Saat şöyle yediye on var arkadaşlar. Yola çıktık. Midye kurdu kullanacağız arkadaşlar. E, ikili dip, üçlü dip, kırk gram e, kurşun, üçlü üç köstekli dip takımı. Ben Daiwa Balistik iki yetmiş dört on dört kırk iki makine Daiwa B G Black dört bini kullanacağım. Çünkü kısa mesafede balık. Bir de hafif olduğundan e, rahat avlanıyorum. Normalde sörf kamışla avlanıyoruz. Bununla e, kolay olduğu için, hafif olduğu için, kısa mesafede olduğu için balık o şekilde avlanacağım. Arkadaşlar e, güzel bir av olun inşallah. Çetin Balıkta kanalıma abone olup takip ederseniz, bildirimleri açarsanız arkadaşlar, her daim meralardan canlı yayınlardayız. Her daim meralarda balık avındayız. Hemen hemen her gün veyahut da iki güne bir balığa gidiyorum arkadaşlar. Bilgiler vermeye çalışıyoruz. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp e, videoların altına yorum yapıp like atarsanız, beğeni yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Av yerinde şimdi görüşüyoruz arkadaşlar.
Varsa.
Arkadaşlar meraya geldik. Mehmet abi burada. Hepinize selamı var.
Aleykümselam.
Hatırlıyorsunuz Mehmet abi zaten videolardan.
Dün, dün de zehirlenmiş balık mı işte.
Arkadaşlar dün de mercanın eline veya Trakonya'nın iğnesi vurmuş. Bana resim attı. Ee, adam balon olmuş dedi. Mehmet abi hemen hastaneye git. Hastanede abi sana müdahale yapsınlar. Arkadaşlar şöyle midye kurdumuz. üç köstekli. Altta kırk gram kurşunumuz var. iki yetmiş dört on dört kırk iki kamışımızla. Şimdi hemen mercanı atıyoruz. Meramıza geldik arkadaşlar. Haydi bakalım rastgele.
Rastgele.
Mehmet abiden de hepinize selam var.
Aleykümselam.
Hadi görüşmek dileğiyle.
Bugün balık bol.
İnşallah Mehmet abi balık tutamazsa Mehmet abiyi tutacağım bugün. Gel kardeşim dedi, mercan çıktı. Mercanı tutalım dedi.
Görürsün.
Hadi bakalım.
Hadi.
Rastgele bize.
Eyvallah.
Daiwa Balistik iki yetmiş dört on dört kırk iki kamışımız var. Makinamız Daiwa B G Black dört bin. Şöyle yemimiz arkadaşlar. üç köstekli. Bakın üç köstekli. Ve yemimi bir yakından çekeyim. Şu şekilde taktık arkadaşlar.
altı numara iğne var. kırk gram kurşun. Evet, oltamızı atıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yemlerimizi görüyorsunuz, canlı canlı. Midye kurdu arkadaşlar bunlar.
Yengeç de.
Canavar canavar. Arkadaşlar Mehmet abi aldım dedi.
Bayağı zor geliyor ha.
Bakalım Mehmet abi ne almış?
Kaçırmasak bari.
Bakalım ne aldık abi?
Yok yok şey mercan mercan.
Mercan mı?
Abi canım.
Eminsin yani ha?
Evet bak.
Of of of, ayna verdi. Babalingo uf. Mehmet abi efsanesin lan sen.
Ben ben onun gelişinden anlıyorum kanka.
Lan sen var ya. Lan sen var ya efsanesin ya. Mehmet abi oh.
Nazar değdirdi ama. <laughs> Dur.
Vallahi.
Baktın mı bakayım amına koyayım.
Eyvah eyvah. Bir tane de kaya balığı gelmiş oltaya. Mehmet abi.
Eline batırma ha.
Balığın boyuna bakın ya, süper ya. Dur oğlum dur dur. Lan hemen kaçmaya çalışıyor.
Bak kovanın içinde göster ya.
Of of. Of of yavrum. Sen efsanesin yavrum be. Efsanesin ya. Of of of. Balıklarımız gelmeye başladı arkadaşlar.
Evet.
Çupra gibi ya, şunun büyüklüğüne bak arkadaş.
Bunun gelişiyle vuruşunu hemen anlıyorum ben, öğrendim.
Hemen tak yapıyor değil mi? Kafa atıyor.
Ee, aynen.
Evet, ava devam.
Bu iğneler büyük ama değil.
Oo, fena vuruyor Mehmet abi.
Buradan mırmır da varmış ha.
Mercanlar takır takır vuruyor arkadaşlar. Ama kaya balığı çok olduğundan
Onlar olmazsa bu da olmaz.
kaya balıkları hemen artık her gün balıktayız Mehmet abi. Arkadaşlar yemimizi taktık. Şöyle üç köstekli. Hemen atıyoruz şimdi mercanımıza. Atıyoruz ve balığımızı alıyoruz. Evet, biraz sağla attım.
İyi iyi. O şimdi sen onu boşuna ala alacağı bir yere kadar gelecek. Ya ben yosunlara doğru, tam kayalara doğru bayağı.
Biraz derinmiş bu.
Atar atmaz kaya balıkları vurmaya başladı. Mehmet abi yapıştır bir tane daha.
Yok diyor da şimdi o mercan görürse kaya balıkları yok diyor. Mercan görürse hap diye kapar onu diyor. Kaya balıkları oynatıyoruz.
Aynen. Arkadaşlar Mehmet abi bir tane yapıştırdı. Bakalım inşallah bir tane de ben yapıştırırım. Mercanın güzelliğini görüyorsunuz değil mi? on numara. Çok güzel bir balık. Rastgele biz arkadaşlar. Bir kere de sana itirazım var. Şarkıyı da bilebilsek ama. Şöyle midye kurdumuz var. Şöyle yem şişimiz var. Şimdi yem şişini geçiriyoruz kafadan. Şuradan geçiriyoruz arkadaşlar kafasından doğru. Aç ağzını oğlum. Aç. Evet arkadaşlar şöyle yem şişimizi geçiriyoruz. Şöyle. Evet bu şekilde sarıyoruz. Şöyle. Şöyle. Bu şekilde sarıyoruz bunu. Sarıyoruz ki çok kaya balığı var, yengeç var. Onlardan yemimizi korumak için yem ipini acımayalım şöyle. Şöyle düğüm yapıyoruz. Şöyle bir. Şöyle içinden bir kere daha geçiriyoruz. İki. Evet. Şimdi şuradan koparıyoruz bunu. Evet, yem ipimiz böyle arkadaşlar. Şöyle iğnemiz var arkadaşlar. altı numara yan çapraz pala. Şöyle. Şimdi şöyle şunu. Şurada deliği var arkadaşlar, görüyorsunuz. Yem şişinin. Şöyle iğnemizi sıkıştırdık. Şöyle itiyoruz arkadaşlar el yardımıyla. Şu şekilde yukarıya kadar kaydırıyoruz bunu.
Evet. Şu şekilde. İğnemiz ucunda görüyorsunuz. Evet, oltamızı sallıyoruz arkadaşlar. Spin kamış daha hassasiyeti güzel olduğu için vuruşları daha çok güzel hissediyoruz. Hem hafif hem keyifli oluyor. Gel bakalım sen neysin oğlum? En sevmediğim kaya balığı. En sevmediğim kaya balığısın sen. Kaya balığı geldi. Onu geri göndereceğim şimdi. Şeye takıldı mı?
Köpek balığı çekme. Yosundur.
Yosuna mı takıldı? Balık mı geliyor? Çözemedim. Oo, yengeç.
Ya az önce dedim ya ben sana.
Vay şerefsiz yengeç seni.
Ha.
Arkadaşlar, yengece bakın ya. Yemlerimizi bu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar yengeci? Eşek kadar aynı.
Yengeç varsa o hayvanlar ne oluyor burada?
Mehmet abi bunu nasıl çıkaracağız?
Ayağından bas üstüne. Bak eğri çek.
Mercanı atarken zargana geldi. Hadi bakalım oğlum gel. Oo, oh, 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 oh. Abi denizi de çek, beni de çek Mehmet abi.
Çekiyorum çekiyorum.
Baba, baba lingo, baba uf. Geri çekiyor. Uf sen neysin be? Lan sen neysin, gelmiyor Mehmet abi. Uf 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 uf. Uf uf uf.
Kaldır kaldır.
Mehmet abi <laughs> yavruya bak abi. Sen var ya sen efsanesin be. Mehmet abi şöyle beni bir çek. Dur şöyle gölgeye karşı geçeyim abi.
Süper vallahi. Ha.
Kobra, kobra. Yakından görünüyor mu Mehmet abi?
Görünüyor süper. Süper vallahi.
Çok güzel balık.
Sen aparatı getirmen lazım işte.
Şöyle yakından şey yap da abi.
Güzel güzel. Kobra mısın be? üç yüz gramı var.
Rahat. Uf, şöyle önünden geçireyim. Uf. <laughs> Efsanesin be. Efsanesin. Abi bunu ameliyat yapıp iğnemi geri almam lazım gırtlağından.
Dur ben sana vereyim. Şurada bir tane attım mı? Aynı numara var hayvanı ya.
Ha tamam, iğne burada.
Ha.
Zarganamız geliyor. Haydi oğlum, haydi gel. Mehmet abi sanki küçük boy bu.
Kofana mısın be? Ee, küçük bir şey.
Küçük boy abi. Evet. Evet arkadaşlar.
Küçük abi.
Zarganamız burada. Hemen bunu geri suya iade ediyoruz.
Evet.
Küçük boyları. Gel oğlum. Hemen bunu geri suya iade ediyoruz abi. Gel oğlum. Aç ağzını, hiç zarar vermeden sana. Geri iade. Arkadaşlar küçük boyları hemen geri iade ediyoruz suya. Evet, büyüsün de gelsin.
Tamam gidiyor.
Evet arkadaşlar, Mehmet abim bir tane daha aldı. Haydi be Mehmet abi, efsanesin sen ya. Bugün mercanın içinden geçtim be.
Abi, iğneleri değiştirdim ondan sonra ben sana diyorum iğne
Aynen, Mustad iğneyi taktın. Mustad iğneyi takınca abi yapıştırmaya başladım balıkları. Haydi bakalım, balığımız geliyor. Evet, ayna verdi.
nasıl kafa atıyor bak.
Ayna verdi.
Eh,
Of of of, deli oluyor. Of of of. Of, manyak ya bu balık. Manyak. Fena balık arkadaşlar.
bak iki iğne birden yakalanmış.
Harbi fena. Aynen.
Yemlerimi bile yedirmedim.
Mehmet abi, Mehmet abi ben de aldım. Tutsana videoyu. Bana çevir abi, bana çevir. Bana çevir Mehmet abi. Dursun abi öyle. Evet arkadaşlar, ben de aldım. Of. Lan nasıl kafa atıyor. Haydi oğlum. Haydi gel. Aynı anda arkadaşlar kamera açıkken ben de yapıştırdım bir tane. Evet. Oh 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 oh.
Çek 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 çek.
Of of, boya bak. Boya bak arkadaşlar. Mehmet abi beni de çek. İki yine birden geçmiş seninki gibi. Uf uf, boya bak. Mehmet abi şöyle gölgeye geçeyim dur. Gölgede güzel çıkıyor. İkisini birden.
Ya sen çek. Tamam sü- süper.
Efsanesiniz be. Süpersiniz be. Mehmet abi sen de efsanesin. Evet arkadaşlar, yine geliyor bir tane. Evet. Mehmet abim mercan çıkıyor dedi. Mehmet abimin sözüne. Bunlar ne ya?
Mercan çektim bak.